Mavi Göl'deyiz. Mavi Göl'de Kolaçan buluşması. Topladım geldim. Ben geldim, hep peşimden gelmiştir. Bu arkadaşlar burada şey yapıyor.
Aç herifler.
Ne yapıyoruz ya?
Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum o kadarcık şeyde mangal olmaz.
Mangal yakacağız.
Biraz şey yapın.
Ne yapayım?
Bak.
Ya anca laf yapıyorsun sen de. Gel de yap.
Geleceksin kardeş, başında duracaksın.
He.
Başında duracağım.
Bak burada ben desteklemeye çalışıyorum bir şekilde.
Başında ben durursam sen neresinde duracaksın?
Bu adam burada odun üretiyor, odunumuz yok diye.
Oldu. <laughs> Bu abimiz de aramıza yeni katıldı.
Merhaba.
CRF'ydi de. Crosslardan anlamıyorum ya. CRF 250'si var abimizin de. Bir gidelim motorları bir gezelim. Şunlar alemin en hızlı motorcuları. Bak bu kardeşimiz de yolda kaldığımda bana yardım eden. Şimdi buluşmalara geliyor. Bu da hızlı motorculardan. Şurada makinası bak ileride, şimdi göstereyim dur. Tek tek gezeceğim. CBF et bunu.
Vallahi geri götürmüyor la.
CBF'in sahibi yok mu?
CG.
CBF ye böyle boş ver. Bu Mondial
Ne?
125.
135 cc aslında abi. Öyle
Ruhsatta 35 yazıyor değil mi?
Yok, 125 yazıyor.
Ruhsatta da mı 25? Ne güzel lan.
Ama motor öyle değil.
Şu da CRF 250. İnşallah birazdan şu gördüğünüz dağa tırmanacağım şuradan.
Yamaha R25.
Bu da R25'in plakası. <laughs> Öyle. Kırıkkale'de böyle kullanılıyormuş. Bu da ha bu R25 bu arada, bundan bahsetmedik. Hani şu gençlerin hasta olduğu motor var ya, bu işte.
WhatsApp.
Bu da kanuni mi?
Kanuni abi.
Bu da güzel. Bu arada arkadaş da kamerayı görünce hemen hani yanlış anlamayın. <laughs> Bu da Angel Far. Egzoz. Etiket ya. Bu da bunun plakası. Bu özel üretim, bütün şeyler yanıyor, ışıklar. Far güzelmiş. Işıtıyor mu bari önünü? Böyle belli olmaz ki. Ha şeyi var, tamam.
Baksana abi nasıl yürüyor şu. Ya sen çek.
Biz biliyoruz ya.
Güzel.
İmkansız Sojeti değil ama Yiğit sakın motoru.
Makine güzel. Makine güzel. Cam var mı burada? Yok.
Abi.
Cam da yok. İyiymiş, ne güzel. Bunu çalarlar oğlum.
Götürecekler yakında abi valla.
Bunlar da sevgili Kolaçan takipçileri. Ediyorsunuz değil mi? Ben övünüyorum ama ben sonlara övünüyorum ama. Geldi şimdi canlı yayına, diyor ki ya ben hepsini takip ediyorum diyor oğlum, bildirimler falan da açık hiç gelmiyor falan diyor. Ver la dedim telefonu. <laughs> Telefona baktım abone bile değil. <laughs> Ya nasıl abone olunuyor bilmiyorum ki ben diyor. Öyle işte gençler, hızlı gençler ya bunlar. Ehliyetleri yok. <laughs> Aynaları yok, plakaları yok.
Canlar yok.
Canları sağ olsun. Evet.
Bu bir ihbar olarak kayıtlara geçsin, polis geliyormuş şimdi.
CRF 250. Bu da deve gibi arkadaş ya. Hadi bismillah. Boyum yetmiyor ki. Bakalım nasıl bir şeymiş Meret. Bakalım nasıl gidiyor. İyi gidiyor ha. İlk defa biniyor bu motora. Motor rahat. Çok rahatmış. Böyle bir geniş bir zamanda geniş geniş turlamak lazım. Şöyle. Ön göğsü falan da güzelmiş. Bu motoru hiç böyle tahmin etmemiştim ya. Gayet şöyle önde dursak dizlerim çarpıyor lan buradan. Sevdim motoru. Şu el korumaları falan gayet güzelmiş. Görünüşü falan şık. Bu kadar yakından hiç incelememiştim. Bunu bir geniş geniş kullanayım müsait bir zamanda. Kapatayım mı, ısınsın mı? Kapatayım mı?
Yorumların?
Eğlenceliymiş ya bunu sürmesi.
Tabii şey.
Çok fazla cross sürmedim ben de.
Dual sport tam cross değil bu. Hem asfalt hem arazi.
Yani cross derken hep şey olur ya bize, yarış motorları hep ZZR 100'dür ya.
He.
<laughs> Öyle yani. Racing, bütün racingler yarış motoru. O hesap. Şey yani ön görünümü falan çok şık duruyor, güzel duruyor. Yakışıklıymış yani. Hiç bu kadar yakından incelememiştim.
Gün detaylı araç inceleme için şey yaparız, kanala koy.
Biraz evet iyi olur.
İsterim yani. İdris de söyleyip duruyor. Mevlüt'e ver incelesin bunu diyor. Tamam dedim, incelerim.
İyi olur, iyi olur. Zaten sürekli şey geliyor ya. Yorumlarda da mesajlarda da öyle. Böyle motorlar hiç incelemiyorsun diyorlar.
Böyle motorlardan millet gözü korkuyor. Bak bindin geldin, bir sıkıntı oldu mu? Buna düşersin yani, hiç şey yok.
Ya göz korkması şu.
Büyük ya ondan.
Ayaklar yere sıkıntı yaratıyor ya. Yüksekte olduğu için. Böyle yüksekte oturunca zaten çöküyor.
Aynen öyle, pısıyor.
Bir de şöyle dağ tepe inip çıkmak lazım ki eğlencesi orada.
Ha biraz evet. Dedim gündüzken çık diye çıkmadım. Bak geceyken şimdi.
Ya ben şey yap, fazla bekletmeyeyim seni diye, eve gideceğim diye şey yaptım. Geniş bir zamanda geniş geniş şey yaparız.
Evet inşallah.
Boş bir zamanda.
İnşallah. Ben toplanayım da gideyim o zaman. Teşekkür ediyorum.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tanıştığımıza memnun oldum. Bekleriz yine. Geceniz iyi olsun. Beyler.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet. Tam senlik.
Bir de bunu kullanalım. YBR. Benimkinin aynısı ama şey bu. Böyle yapıştırmışlar yere. Ben abi güzelmiş daha. Önünde hiçbir şey yokmuş gibi aynı. Önü böyle bomboş, açık. Ama işte ön çok sallanıyor, çok vuruyor ya. Hiç yaylanma payı olmadığı için takır tukur. Pısık olunca önün böyle tamamen açık. Önde hiçbir şey yok.
Değil mi abi?
Ama şey sıkıntısı var. Ön böyle tak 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 gidiyor oğlum.
Sekiyor. Şey vuruyor abi.
Rahatsız olmuyor musun?
Abi alıştık artık ya.
Alıştın.
Ben mesela
İyi kolgası yaparım ha.
yüksek motora biniyorum abi. Böyle bir sanki böyle Tofaş'tan Mercedes'e binmiş gibi oluyorum.
Hacı böyle daha güzel. Bak biniyorsun şöyle, önde hiçbir şey yok. Tamam bomboş ama.
Değil mi Mevlüt abi? Aa bak Mevlüt abi de kafadan abi.
Arka fren yok abi. Aynı.
Kaçlık bu?
200'lük abi.
Ne yok dedin?
Arka fren yok abi.
Arka fren yok. Zaten frenle işim yok oğlum.
Buraya gelin dediler de.
O yüzden pek bütçe ayıramıyorum mesela.
Kanuni 200'lükmüş de modelini bilmiyorum. Bir de bununla turlayayım. Nasıl bir şeymiş bakalım. Hepsini deniyoruz tek tek. Değişik. Anam, arka fren yok lan. Ben de diyorum niye motor durmuyor? Unuttuk. Arka fren yok ki motorda. Ön fren iyi. Allah'tan ön fren iyi. Kanunileri genel olarak, kanunileri derken padişahtan bahsetmiyorum da, kanunileri genel olarak çok sıcak bakmıyorum. O yüzden ama yine de iyi, güzel. Bu da mı basık yoksa?
Bunda da bir tane yok. Bir tane var ya abi. Bir tane yok, bir de şuradan açık abi.
He.
İkisinden de bir tablo alın abi.
Alçak duruyor da o yüzden orijinali mi dedim acaba?
Daha olacak abi, şey var diyor.
Bu yeni herhalde.
Yeni abi bu da. Al abi al. Daha 7000'de. Ben ikinci el aldım da 6000'deydi aldım ben.
He. Ne kadar verdim buna?
3 verdim abi.
İyi iyi, hayırlı uğurlu olsun.
Mevlüt abi şuna bir kaldırsana.
Hadi. Mondial. Yetişelim bakalım YBR'ye. Ha, vites göstergesi de varmış bunda. Güzel. İkiye takarken biraz yüksekte kalıyor. Ya kendine göre ayarladı ki. Baba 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 baba. Çekil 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 çekil. Yol ver lan. Vites biraz yüksekte ya. Sen rahatsız olmuyor musun? Bana mı öyle geldi?
Neydi abi?
Vites şu şeyi yüksekte.
Abi bunlar da öyle ya.
Yok ayarlayabiliyorsun onu da.
Normal.
Şimdi ikiye atarken çok kaldırman gerekiyor şöyle.
Aynen abi.
Sen rahatsız olmuyor musun?
Boşa atıyor değil mi sürekli? Ben alıştım artık abi.
He.
Süre süre.
Ya şunu şuradan söküp bir iki tık aşağı indirsen düzelir de. Alıştıysan sıkıntı yok. Güzel gidiyor. Bu mu bağırıyordu biraz önce?
Dur kaskı düşün.
Bu neymiş ki ama?
Bu niyemiş?
Neymiş oğlum bu?
Suzuki 650 mi 750 miydi?
650.
650. Kaç model bu?
2006.
Bu ne oluyor şimdi? Bu racing desen değil değil mi?
Sport Touring.
Sport Touring. Evet. Kaç kilo lan?
210.
210 kilo.
15 litrede benzin var. 5 kilo da yağ var.
Ha ha ha. Onlardan şimdi 125'liklerden sonra bunu deneyince böyle bir tuhaf oluyor insan.
De
Güzel ses, güzel makina. Her şey sıkıntı. Trafiği sıkıntı, benzin sıkıntı. Kaldırımdan bile atlayamıyorum. Ne yapayım la ben makinayı? Güzel. Alışkın olmayınca. Ben de her motora güzel diyorum ama hakikaten güzel şimdi. Hepsi güzel. Her motor güzel ya. Allah hiçbirine kaza bela vermesin. Makineler dehşet. Bunun sesi de güzelmiş. İnşallah duyuluyordur. Bağırsam mı ne yapsam? Ama ön çok ağırla ve dönüşlerde öndeki ağırlığı hissedebiliyoruz. Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Bunun için büyük motorla başlamayı işte bunun için önermiyoruz. Çünkü elinizin altında oldu mu insan yardırıyor. Basmadan duramıyorsun. Bu bize yaramaz hacı.
niye pakete gitmez mi diyor.
Ya pakete gider de şey var. Biraz fazla yakar işte o. Şey yapıyor ama dönüşlerde şu ön biraz ağırlaşıyor.
Ya aldığımı verin benzin. O
Buna özel mi o? Diğerlerinde hiç öyle bir şey yaşamadım ama.
ben bununla bir kaza yaptım.
He.
Ön amortisör boruları yamuldu. Ondan sonra pek düzeni kalmadı.
He. Ya mesela şurada tam dönecekken böyle bir...
Düzelttirdim falan da eski tadı kalmadı motorun.
He, anladım.
Hayırdır lan, motor mu lan?
Oho! Hayırdır? Motor mu değil, motor da. Bu kaç kilo?
Bu mu? 180 mi öyle bir şey abi.
Ha tamam. Diğer. Seninki kaç kiloydu lan?
205.
Ha öyle bir şey.
Gücün yeter mi diyor. Bak hele bak, ağza bak.
Ne?
Diğeri bundan daha ağırmış.
Hangisi?
Abi Suzuki.
Abi bunun kilosunu bilmiyor bu adam. 180'den fazladır bu. Benimki 100, 147 kilo mu ne?
Dur ben anlarım. Biraz önce ondan indim. Ya arkadaş.
Deposuz Gideceğim ama.
Maske tak, maske maske.
Nereden bileceksin? Yani burada
Bu biraz daha... Sen emin misin la bunun?
Fazla ya fazla.
Fazla bu. <laughs> Fazla yani bu.
Kilo falan bu ya. Ya 30 kilo bu ya.
Biraz önceki Suzuki bundan daha iyiydi ya. Yani iyiydi derken sürüş pozisyonu olarak daha rahattı. Racing'leri bunun için sevmiyorum ya. Çok rahatsız sürüşü var. Al işte 1 dedik, 2 dedik, buraya çıktık. Anasını satayım 3'e 4'e takamıyoruz ki. Bir dönelim. Dönüş problem, kalkış problem. Sonra bana diyorsunuz ki abi motor niye büyütmüyorsun? Niye büyüteyim oğlum, al her şeyiyle sıkıntılı yani. Çok da ağır bu arada. Gençler geliyor. Çekilin lan. Lan oğlum birini sağdan birini sağdan birini soldan. Kardeş benim motorum naked ya. Oturuş pozisyonu olarak
Yoruldun değil mi?
Merhaba.
gecemizin sonuna geldik. Artık evimize gidiyoruz yavaş yavaş. Bunun da plaka yok la. Oğlum kimse plaka takmıyor la bu memlekette.
Ha?
Bunun da plaka yok diyorum. Kimse plaka takmıyor memlekette.
Ha. Biz sen mi ben işte başka yok.
Bir sen bir ben valla. Enayi biz miyiz la?
Biz de takmıyor.
Ellere düş, hadi dillere düş, hadi gel.
Yabancı gönüllere düş. İnan en kolay şey hemen çekip gitmek. Mümkün değil sana geri dönmek.